Ne? Sen az önce ne dedin?
Ceren biz de daha yeni öğrendik. Her şeyi anlatacağım.
Ne anlatacaksın ya? Ha? Siz, siz ne saçmalıyorsunuz be? Ha? O bebek Ceren'in ne demek?
Kafayı yemişler. O bebek benim bebeğim.
Ceren.
Ne? Ne konuştuğunuzun farkında mısınız siz ha? Bebek Ceren'in ne demek ya? Benim bebeğim öldü ya. Öldü, siz ne diyorsunuz ya?
Ben bu saçmalıkları daha fazla dinleyemeyeceğim.
Başak. Başak! Başak açar mısın kapıyı?
Ablacığım ben sana her şeyi anlatacağım, tamam mı? Hadi gel.
Ne anlatacaksın ya sen bana? Ne oldu ki? Ö- ölmüş bebeğin arkasından konuşulur mu böyle? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya?
Başak! Başak aç şu kapıyı. Başak açar mısın kapıyı? Başak!
Ceren. Bak önce bir sakin ol, tamam mı?
Ne, ne, ne sakinliği ya? Ha? Ha? Hangi sakinlik bu? Sakinlik mi bu? Siz, siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Ben ne duydum yukarıda? Bu bebek Ce- Ceren'in bebeği dediniz. Allah Allah. Dal- dalga geçiyorsunuz.
Bak bir sakin olursan anlatacağım. Senin bebeğin ölmemiş. Oya senin bebeğinle başka bir bebeği değiştirmiş. Yani anlayacağın bütün her şey bu Oya'nın başının altından çıkmış. Önce senin bebeğini kurtarmış. Ondan sonra da Başak'la köşke yollamış.
Çıldıracağım ben. Ben a- aklım gidecek. Benim neden neden böyle bir şey olsun ki? Neden ya benim benim bebeğim öldü ya abla. Biz tatile gittik. Benim, benim karnımdaydı. Beni de öldürecekti az kalsın. Hastaneye gittik. Geldik. Hastalandım ben orada, geldik. Aldılar ya karnımdan. Öldü o.
Siz Nedim'le bir oldunuz. Ce- cezalandırmak istiyorsunuz beni. O yüzden bunu yapıyorsunuz. Evet. Evet o yüzden. Ce- canım yansın diye yapıyorsunuz. Benim canım yanıyor. Yapma abla. Yapma bak canım yanıyor. Yapma yapma.
Ablacığım, ablacığım biz niye böyle bir şey yapalım? Lütfen kurban olayım yapma. Bak farkındayım. Kabul etmek zor. Ama bunu yapanlar tutuklandı. İtiraf ettiler bile. Ya bir düşün. Bir düşün. O bebek seninse yaşı, yaşıyor. Yaşıyor. Düşünsene. Düşün. Düşün.
Başak. Senin bebeğini kaybettiğini biliyorum. Ceren de bebeğini kaybetti. Nasıl hissettiğini anlıyor olmalısın. Şimdi elinde fırsatın varken bir anneyi bebeğinden ayırmak istemezsin, değil mi? O Ceren'in.
Yeter. Atlas benim oğlum. Onu kimse alamaz benden. Siz ne biçim insanlarsınız ya?
Başak. Başak açar mısın kapıyı? Bak aç konuşalım lütfen. Hadi. Başak.
O, olmaz abla olmaz. Mümkün değil ya. Düşünemem. Ben bunu düşünemem hayır. Öldü ya. Abla ben hastanede yatıyordum öldü ya. Sen sen gittin ya. G- gittin abla gömdün ya benim. Benim oğlumu sen gömdün oradaydın. Benim oğlumun bak bak küçük bir mezarı var. Ben gittim onun yanına. Ben onu öptüm, sarıldım. O öldü o. Tamam tut elimi. Hadi gel emin olalım gel. Hadi öğrenelim gel o zaman gel.
Rahat bırakın beni.
Başak aç şu kapıyı konuşalım. Hadi Başak lütfen lütfen.
Başak! Başak aç şu kapıyı hadi. Başak! Çekil şuradan be. Çekil. Başak! Aç şu kapıyı. Ceren. Aç bebeğin kimin olduğunu göster aç. Başak bak seni bekliyorlar burada.
Ceren bir sakin ol.
Ne sakin ol ya niye çıkmıyor dışarıya? Ya açsana kapıyı kızım.
Ceren böyle olmaz sakin ol. Ceren dur bana bırak ben bir konuşayım. Başak! Bak aç şu kapıyı biz o bebeğin senin olmadığını biliyoruz. Aç.
O nasıl söz? Ne demek senin değil? A- anne sen inanma onlara. Onlar öyle deli deli konuşuyor işte.
Gerçekten sinirleniyorum. Aç şu kapıyı aç. Madem senin bebeğin göster. Göster kimliğini göster o zaman kanıtla.
Başak!
Ben kimseye bir şey göstermek zorunda değilim.
Kızım!
Ayrıca sizin saçmalıklarınızı da dinlemek zorunda değilim.
Yavrum! Sen zaten kimliği çıkarmaya gitmedin mi? Göster şu kimliği, bitsin bu mesele.
Ablacığım tamam gelsin.
Göstereceğim sana şimdi bir şeyleri. Aç şu kapıyı. Madem senin bebeğin aç o zaman kapıyı. Niye kapının arkasına saklanıyorsun ya? Ruh hastası, aç kapıyı.
Başakçığım lütfen aç.
Karışık bir durum var tamam mı? Çok büyük bir karışıklık olmuş.
Nedim Bey, her ne karışıklık olduysa bana biraz müsaade ederseniz içeri girip kızımla biraz konuşabilirsem hemen düzelteceğim. Söz veriyorum lütfen.
Tamam.
Açsana kapıyı. Ya madem bebek senin göstersene.
Ceren, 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 Ceren de Ceren dur.
Aç kapıyı senin bebeğin aç.
Ceren bebeği korkutacaksın. Böyle yaparsan bebeği korkutacaksın. Sakinleş. Nurten abla kızıyla konuşacak tamam mı? Hepimiz sakinleşelim ondan sonra hep birlikte konuşuruz. Gel biz hava alalım.
Hadi gel ablacığım hadi. Geç.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hadi.
Başak! Aç şu kapıyı.
Öğreneceğiz, öğreneceğiz dediniz. Öğrenmeye çalışıyorum sadece işte.
Tamam Ceren tamam sakin ol. Biz gerçekleri biliyoruz zaten. Başak için de her şey çok yeni. O da şok oldu. Bak Nurten ablayla konuşsunlar. Tamam mı? Sakinleşsinler. Sen de sakinleş. Ondan sonra oturup hep beraber konuşuruz. Tamam?